Merhaba arkadaşlar. Gereksiz ihtiyaçlardan doğan koca bir dağ yarattık hep beraber. Bir şeyleri satın alıyoruz, sonra çöpe atıyoruz. Bir şeyler satın aldığımızda ödemeyi parayla yapmıyoruz. Ödemeyi yaşamımızdan para kazanmak için harcadığımız zamanla yapıyoruz. Aradaki fark şu, hayatı satın alamazsınız. Hayat geçip gider. Özgürlüğünüzü kaybetmekse korkunç bir şeydir. Bu bölümde sizlerle Karl Marx tarafından para ve sermaye kelimelerinin Almanca karşılığı olan Das Kapital kelimelerinden türetilmiş olan gölgesini satamadığı ağacı bile kesen kapitalizmi ele alıyoruz. Modern dünyada üç çeşit kapitalizm görülmektedir. Bunlar teşebbüs kapitalizmi, sosyal kapitalizm ve kolektif kapitalizmdir. Küreselleşme sürecinde emeğin dönüşümünü ele alırken kapitalizmin temel nitelikleri göz önünde bulundurulmalıdır. Bu nitelikler sermaye birikimi, pazar arayışı, uluslararası rekabet, ülkeler hiyerarşisi, kapitalist ekonomik sistemde devletin rolü, kaygan ve belirsiz ekonomik zemin ile beşeri sermayedir. Beşeri sermayenin en önemli unsurunu ise emek gücü oluşturmaktadır. Kapitalizmin temel nitelikleri çerçevesinde emek gücünü Sombart kar tutkusu, Weber pietizm, Marx artı değer, Wallerstein ise sınırsız sermaye birikimi üzerinden açıklamaktadır. Bu sistem size sürekli olarak ihtiyaçlar çıkaracaktır. İlk olarak hayatınızı devam ettirebilmeniz için size önce bir iş sunacak. O işte haftanın altı günü uzun saatler çalıştıktan sonra kalan bir gününüz için belki bir araba almak isteyeceksiniz. Belki de o araba fabrikasında çalışıyorsunuz ancak fabrikada bantta on dakikada üretilen bir araba için on sene çalışmanız gerekebilecek. Araba aldınız fakat arabanıza yakışır şekilde giyinmeniz gerekecek. Diyelim ki elbisenizi de aldınız. Buna uygun ayakkabı da almanız gerekiyor. Peki ya çanta? Çanta ile ayakkabının aynı renkte olması gerektiğini bilmiyor musunuz? Ha, bir de kemer var. O da aynı renkte olmalı. Tüketim algımız anında kelimesiyle aynı oranda ilerliyor. Tüketiyoruz, hem de anında tüketiyoruz. Bu nedenle tükeniyoruz, yavaş yavaş tükeniyoruz.
Daha çok yedikçe, daha çok farklı giyindikçe, daha şık evlerde oturdukça benliğimizde bir şeyler tükeniyor. Çünkü tükettiğimiz hiçbir şey artık bize hitap etmiyor ve basit bir tüketim kültürü haline gelmekten başka bir işe yaramıyor. Her gün biraz daha tükenen bu dünyada neden bütün tüketim bütçemizi dışımıza odaklıyoruz hiç düşündünüz mü? Çünkü amacımız kendimizden, kendi iç varlığımızdan daha çok çevremizdeki insanlara hitap etmek. İnsanların bizim ne kadar çok şeye sahip olduğumuzu görmelerini istiyoruz. Çünkü nesnel olarak neye sahipsek oyuz sanıyoruz. Sakal, mangır, pul, dünyalık, ekmek, papel, para zengin ile fakiri birbirinden ayırır. Peki para nedir? Elinde yoksa her şeydir değil mi? Yetişkinlerin yarısının kredi borcu birikimlerinden fazla. yüzde yirmi beşinin hiç birikimi yok. Nüfusun yalnızca yüzde on beşinde ancak emekliliğe yetecek para var. Tüm bunlar neye işaret ediyor? Orta sınıfın yitip gittiğine mi? Son dediğim gerçekleşmeseydi şu an beni dinliyor olmazdınız.
Size bir şey söyleyeyim. Fakirlikte asalet filan yoktur. Ben zengin de oldum, fakir de oldum ve her zaman zengini fakire tercih ederim. Çünkü zenginken bir sorunla karşılaştığımda en azından limuzinimin arka koltuğunda iki bin dolarlık takım ve on dört bin dolarlık altın saatle oturuyor oluyorum.
Kapitalizm sürekli olarak size yeni ihtiyaç listeleri çıkaracak ve bu ihtiyaçlarınızı giderebilmek için daha uzun saatler çalışacaksınız. Sabahın altı buçuğunda bir çalar saatin sesiyle uyanıp yataktan fırlayan, başka birine büyük paralar kazandırdığı bir yere ulaşmak için trafikte boğuşan ve tüm bunlara sahip olduğu için müteşekkir olması istenen biri hayattan nasıl keyif alabilir? Devlet sana otuz dakikada ambulans gönderme garantisi vermiyorken bir şirket size otuz dakikada pizza getirme garantisi verebiliyor. Peki tehlikeli trafiğe rağmen akşam üzeri eve ekmek götürebilmesi için sadece otuz dakikası olan çalışanı düşündünüz mü hiç? Fakirlerin bebeklerinin içeceği sütü zenginlerin köpeklerinin içiyor olmasıdır kapitalizm. Bütün bu boyutlar kapitalizmle gerçek bir bütünleşme, başka bir deyişle boyun eğme anlamına geliyor. Böylelikle birincil unsurlarına indirgenemeyecek, belirlenmiş ulusal temellere gitgide daha zor atfedilebilecek kudret blokları oluşturulmaktadır.
Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içerisindesin akrep gibi. Serçe gibisin, serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin, midye gibi kapalı, rahat ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarsın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu, celep kaldırınca sopasını sürüye katılırsın hemen. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içinde olup deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende. Açsak, yorgunsak, alkan içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak kabahat senin.